Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğalar. iki bin on sekiz Mart yorumunuzu izlemek için Yaşamın Şifresi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mart ayı da oldukça yoğun bir gündemle bizi karşılıyor. Bu ay iki tane dolunayımız, bir yeni ayımız, bir Jüpiter gerilemesi ve bir de Merkür gerilemesiyle birlikte e, oldukça yoğun bir gündem bizi bekliyor. Peki bu gündem size nasıl yansıyor?
Öncelikle beşinci
Evinizde Başak Burcu'nda on bir derecede gerçekleşen bir dolunayla Ay'a merhaba diyoruz. E, bu iki Mart'ta gerçekleşecek ancak biliyorsunuz ki dolunayların etkisi bir gün öncesi ve bir gün sonrası devam etmektedir ki bu e, iki dolunay gerçekleştiği için bu ay bu ay e, bu dolunay bir e, süper dolunay etkisindedir. Sizin beşinci evinizde Başak Burcu'nda gerçekleşen bu dolunay mutluluk alıp mutluluk verdiğiniz alanla ilgili. Ee, çocuklarınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili, eğlence dünyanızla ilgili, e, risk alanlarınızla ilgili bir sonlanma veyahut da bir aydınlanma yaşayacağınızı gösteriyor. Biliyorsunuz ki dolunaylar hem bir sonlanmayı getirdiği gibi aynı zamanda e, uzun zamandır e, gündeminizde olan ama bir türlü çözüm bulamamış bir konuya netleştirme de getirebileceğiniz, o konuda aydınlanabileceğiniz de bir durumu yaratabilir aynı zamanda. Dolayısıyla bu sizin yaşamınızdaki e, duruma göre değişecektir. Biz burada genel bir yorum yaptığımız için her ikisini de değerlendirmeye almak durumundayız. Aynı zamanda e, karşı beş on bir aksında gerçekleştiği için bu dolunay belki de bir arkadaş çevrenizi değiştirebilirsiniz. Sosyal çevrenizi değiştirebilirsiniz. Bu dolunay bir değişim enerjisi taşıyor. Nasıl bir değişim enerjisi taşıyor? Çünkü değişken burçların üzerinde gerçekleşen bir değişim enerjisi yeni aşk getirebilir. Veya uzun süredir sürüncemede olan bir aşkı sonlandırabilir. Yeni bir sosyal çevre, yeni bir arkadaş, yeni bir ünvan da getirebilir. Ayın başındaki bu dolunayın etkisinde kaldığınız bu günlerde daha mükemmeliyetçi çözümler arıyor olabilirsiniz veya daha eleştirel yaklaşıyor olabilirsiniz. Ya da artık belki de bir çocuk sahibi olmaya karar verdiniz ya da belki de bir anne adayısınız, gerçekten bir ünvan alma durumundasınız. Yani aşk hayatınız, çocuklarınız, hobileriniz, eğlence anlayışınız veya risk alanlarınızla ilgili bir değişim yaşayacağınız gibi aynı zamanda sosyal çevreniz veya arkadaş çevreniz içerisinde de bir değişim yaşamanız söz konusu.
Ancak bu değişimi yaşarken dikkat etmeniz gereken tek şey, biliyorsunuz boğalar e, sabit bir burçtur ve sevdiklerine veya bağlı olduklarına e, tutkuyla bağlı olurlar. E, adeta onlara böyle e, yani kolay kolay e, durumları değiştirmek istemezler. Kolay kolay bir yeniliğin peşinden gitmezler. Onlar var olanı e, sıkı sıkıya tutmaktan yanadırlar. E, dolayısıyla burada biraz direnç göstermemeniz, bu değişime biraz ayak uydurmanız gerekiyor sevgili boğalar. Çünkü büyük bir değişim enerjisi içinde başlayacak ay, dolunayla birlikte. Bir takım şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Onlara sıkı sıkıya tutunmanızın bir faydası yok. Hatta belki de onlara sıkı sıkıya tutunuyor olmanız daha büyük kırılmalara neden olacaktır. Bu yüzden e, hani e, kendinizi kırmamak ya da etrafınızı kırmamak, dökmemek adına e, biraz bu değişime ayak uydurmanızı tavsiye ederim. yedi Mart'ta Merkür ve Venüs ikisi birlikte on ikinci evinize ve Koç burcuna geçiş yapıyor. Merkür'ün ve Venüs'ün Koç burcunda olması sizin için, yani on ikinci evinizde ve Koç burcunda olması sizin için neyi ifade ediyor? on ikinci ev biliyorsunuz aslında biraz sıkıntılı bir yerdir. İnziva alanınızdır. Kendinize, içinize, kabuğunuza çekildiğiniz bir yerdir. Gerçi aslında eğer bir yazarsanız bu sizin için çok faydalı bir durum. Çünkü burada Merkür'ün ve Venüs'ün oluşu e, hikayeler bulmaya itecektir. E, Düşünceleriniz hızla e, iç dünyanızda gelişecektir. Dolayısıyla e, bir yazar için veya bir senarist için e, oldukça verimli bir e, durumdur bu. E, İç dünyanızda, ruhunuzda bir takım e, yenilikler, güzellikler, e, sizi biraz rahatlatma söz konusudur. Merkür'ün orada olması birazcık sizi belki hızlandıracak, hızlı düşünceler, hızlı fikirler gelişecek. Kendi iç dünyanızda hayallerinizle ilgili güzel düşünceler, güzel hayaller kuracaksınız belki bu dönemde. dokuz Mart itibariyle Büyük İyicil Jüpiter sizin yedinci evinizde zaten bu yıl itibariyle ilişkiler evinizde dokuz Mart'ta geri gitmeye başlayacak. Bu da on Temmuz'a kadar devam edecek. Peki bu ne demek? Size nasıl yansıyacak? Bu süreç içerisinde ilişkilerinizle ilgili bir takım yavaşlamalar söz konusu olabilir. Veya yanlış anlaşılmalar, spekülasyonlar söz konusu olabilir ve bu durum sizi birazcık Kin duygunuzu, nefret duygunuzu kabartabilir. Hani buralara dikkat etmek lazım. Evet, Jüpiter ilişkiler evinizde ve sizin için fırsatları getiriyor ama bir yandan da geri gidiyor iken e, bu durumu da yaşamanız, bu duygu durumunu da yaşamanız mümkün olabilir. Bu konularda birazcık dikkat etmekte fayda var. Yani ilişkilerde yaşanabilecek spekülasyonlara, yavaşlamalara e, dikkat etmekte fayda var. Bu e, gerileme sizi e, bir güç savaşına, ilişkiler içerisinde bir güç savaşına sokabilir. E, sadece burada sabit fikirli ve e, inatçı olmamaya e, dikkat etmeniz gerekiyor sevgili boğalar. Keskin kararlar almaktan bu dönem e, kaçının ilişkileriniz üzerinde lütfen. Belki de bu dönemde tüm ilişki felsefenizin çökmesi söz konusu olabilir. Ancak güçlü bağlar e, yıkılan felsefelerin yerine e, yeni inançlar, yeni bakış açıları geliştirebilir. E, bu konuda e, sakin olmakta fayda var. on yedi Mart'ta bir yeni ay gerçekleşiyor. Balık burcunda on birinci evinizde. E, bir önceki yani iki Mart'ta yaşadığınız dolunayda belki dediğim gibi arkadaş çevrenizi, sosyal çevrenizi değiştirdiniz. Ee, yeni bir arkadaş çevresi, yeni bir sosyal çevre edineceksiniz. Yeni bir arkadaş gelebilir hayatınıza, yeni bir aşk gelebilir hayatınıza, yeni bir ünvan gelebilir hayatınıza. Ee, dolayısıyla belki bir önceki dolunayda yaşadığınız sonlanmayı bu yeni ayda yeni bir adımla kutlayabilirsiniz. Hemen arkasından on sekiz Mart'ta Mars Yay'dan sekizinci evinizden çıkıyor, dokuzuncu evinize Oğlak Burcu'na geliyor.
Sevgili boğalar.
Mars Oğlak Burcu'nda e, oldukça güçlü bir durumdadır. E, zaten Mars biliyorsunuz savaşçı yönümüz. E, sizin de burada dokuzuncu ev konularında oldukça güçlü ol- olacağınızı gösteriyor. dokuzuncu ev konuları neler peki? Gelecek için yapılan planlar, idealler, hayaller, e, inançlar için e, bir mücadele içinde olacağınızı gösteriyor ama güçlü bir mücadele içindesiniz. Yani tüm engelleri aşabileceğiniz bir gücü verir Mars size burada. Organize olup çok çalışacağınız, belki de işiniz için ön hazırlık yapacağınız bir dönemin içindesiniz. Hedefe odaklanıyorsunuz. Başarı ve saygınlık için e, oldukça güçlü bir dönemdesiniz sevgili boğalar. Mars bu dönemde sizi çok güçlü yapacaktır bu konularda. Ancak Mars'ın hırsına kapılmamanızı tavsiye ederim. Çünkü Mars'ın hırsına kapılırsanız onun zalimlik enerjisini alırsınız ve burada da sonrasında çok üzülebilirsiniz. Dolayısıyla E, bu, bu dengeyi çok iyi sağlamak gerekiyor Mars'ı olumlu açıdan kullanmak adına. Mars burada size e, macera dolu bir seyahat verecektir. Maceralı seyahatlere çıkabilirsiniz. E, buralarda küçük kazalara dikkat etmelisiniz. yirmi üç Mart'ta e, Merkür gerilemeye başlıyor. E, on ikinci evinizde. İşte burada e, Merkür gerilemesini zaten artık e, birçoğumuz neler yaşandığını biliyorsunuz. Teknolojik aksaklıklar, e, elektronik aletlerin bozulması, e, maillerde karışıklıklar, e, yani ulaşımda bir takım sıkıntılar, kargoda bir takım yaşanan karışıklıklar, sıkıntılar. Bunlar zaten genel etkileri. Ama sizin on ikinci evinizde geriye gidiyor oluşu ekstra size e, ruhunuzda bir takım e, yani ruhsal açıdan iç dünyanızda, kendinize kapandığınız alanda bir takım e, düşünce bazında e, sıkıntılar verebilir. Sıkıntılı düşünceler içerisine girebilirsiniz. Merkür'ün e, geri gidiş etkileri biraz daha sizin iç dünyanıza yönelik e, etkiler yaratacaktır. Umarım en e, az hasarla Merkür gerilemesinden çıkarsınız sevgili boğalar. otuz bir Mart'ta bir dolunay daha gerçekleşiyor. Bu da sizin altıncı evinizde Terazi burcunda on derecede gerçekleşiyor. otuz bir Mart'ta ayrıca Venüs de sizin e, burcunuza geçiş yapıyor. Venüs gezegeni biliyorsunuz zaten sizin yöneticiniz Venüs gezegeni. Aynı zamanda e, Terazi burcunun da yöneticisi olduğu için Dolunay'ın da yöneticisi Venüs gezegeni sizi nasıl etkiliyor? Kendi öz burcunuzda olmuş olması. Biliyorsunuz zaten sizin yönetici gezegeniniz Venüs. Güzelliklerin size geleceğini haber verebiliriz. Zaten yönetici gezegeniniz e, sizin kendi öz burcuna gelmiş, kendini oldukça rahat hissettiği bir yerde tüm güzellikleri size getirecektir. E, iyilikler, güzellikler, bolluk, bereket, e, cazibenizin arttığı, sizden bahsedildiği, konuşulduğu bir dönem e, söz konusu olacaktır. Ee, belki bir e, estetik operasyon olabilir mi? Olabilir. Neden olmasın? Ee, veya hayatınızı güzelleştiren, kişisel anlamda sizin hayatınıza güzellik katan bir takım şeyler gelişecektir hayatınızda. Dolunayla birlikte e, bu günlük rutinlerinizle ilgili bir şey olabilir. E, günlük iş hayatınızda, e, arkadaşlarınızla ilgili yaşadığınız bir güzellik söz konusu olabilir.
Bir bolluk bereket, işinizle ilgili bir bolluk bereket, zenginlik getirebilir. İşinizde, kazancınızda artışlar olabilir. Kendinizi kişisel alanınızda daha hoşnut olacağınız bir döneme taşıyabilirsiniz. Peki bu ne olabilir? Belki günlük hayatınız içinde sigaraya tutkunsunuz, bunu bırakamıyorsunuz. Belki sigarayı bırakabilirsiniz. Da sağlığınızla ilgili daha farklı, daha güzel bir gelişmeye doğru adım atabilirsiniz. Kişisel anlamda atacağınız adımı daha sağlam olacağını ve daha kalıcı olacağını söylemeliyim sevgili boğalar. Ruhsal sağlığınızla ilgili bir takım gelgitler de yaşamış olabilirsiniz. Artık bunları sonlandıracağınız bir döneme doğru ilerliyor olmanızı diliyorum sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.